Evet arkadaşlar, şu anda kayış alanımıza geldik. Şu daha dik bir rampa var ama yani şu aşağı doğru bayağı giden bir rampa var. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var ki bu da freni falan şey yapmadığı için çok şey yapamıyoruz. Yani şey nasıl diyeyim? Aşağı doğru kayarsak yani risk var. O yüzden şimdi bu daha az bir yokuşa doğru kayacağız. Hadi yeni başlayalım. Bu arada telefonu bana verecek annem. Arkadaşım bana verecek. Ben biraz titreyebilir. Ondan sonra döndürüyoruz. Annem de beni, arkadaşım da beni takip edecek. Şimdi. Arkadaşlar itmeye başladı. Araba gelmiyor. Devam et. Bırak. Arkadaşlar ta bayağı bir geldik şu an. Sesim belki gelmiyor olabilir sesten dolayı, yani şeyin sesinden dolayı. Arkadan araba gelmiyor. Devam. Nereye giderse. <laughs> Şu timse kadar gitse yeter. Nereye kadar giderse orada duracağız. Bayağı hızlandık şu an. Gidiyoruz. Buralarda biraz çekemeyebilirim. Evet arkadaşlar, kaydık ya, bayağı bir geldik. Ama arkadaşlar yani ben çekmesini hiç sevmiyorum. Ya arkadaşım bisikletle çekiyor normalde ama o da yani yokuşta zorluyor, bayağı zorluyor. Ben de çektim daha önce. Hatta biz bazen düz yol olursa bisikletin arkasına bağlıyoruz bunu. Sonra yani bisikletlerin arkasına bağlı bir şekilde çekiyoruz. Öyle daha kolay oluyor bence. Şu ipleri çıkıyor çekerken. Bisikletle çekerken bazı şeyler oluyor. Çekmesi çok zor gördüğünüz gibi. Ben çekiyorum. Arkadaşlar hem sıcak yani ev bayağı sıcak.
Ona rağmen çekiyoruz. Ya kayması her şeyin bir bedeli vardır diyorlar ya. Yani kayması çok zevkli. Çekmesi hiç zevkli değil. Yani bayağı yoruyor bir de. Zaten bir de düz yolla değil. Yokuşlardan kaymamız gerekiyor. Yokuşlardan kaymamız gerektiği için de yokuşlardan çıkartmamız gerekiyor. Öyle bir şey var. Şimdi tekrar gidip geliyoruz. Bay bay.